Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte salep yapacağız. Gerekli olan malzemeler: bir litre süt, bir su bardağından bir parmak kadar az olacak şekilde şeker. Bu da yaklaşık olarak yüz altmış gram oluyor. Siz isterseniz daha fazla şeker kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar salep. Bu da yaklaşık olarak yedi gram oluyor. Şimdi salebimizi yapmaya başlayabiliriz.
Öncelikle sütümüzü tenceremize dökelim. Tabii. Sütümüzün üzerine şekerimizi döküyoruz. Aynı zamanda salebimizi ekleyeceğiz. Salebimizi eklerken çok iyi şekilde karıştırmaya özen gösterelim. Biz burada gerçek salep kullandık. Marketlerde kutu içerisinde satılan saleplerden değil. Arada gerçekten çok büyük fark var. Hem lezzet açısından hem de sağlık açısından gerçek salep kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi salebimizi çok iyi bir şekilde karıştırdık ve hiçbir topaklanma olmadı. Şu anda ocağımızın altını açabiliriz. Bazı arkadaşlar salebin kıvamını arttırmak için nişasta da ekliyorlar. Fakat kıvamı arttırmak için nişasta kullanılmasını uygun görmüyorum. Salebin kendisi güzel şekilde pişirilirse yeterli kıvamı sağlıyor. Kesinlikle ekstra bir nişasta kullanmaya gerek yok. Aynı zamanda farklı bir tat vermesi için vanilya kullananlar da var. İstiyorsanız içerisine bir vanilya şekeri atabilirsiniz. Ben burada sadece salebin tadını almak istediğimden ne nişasta kullanıyorum ne de vanilya kullanıyorum. Gördüğünüz gibi çok saf haliyle doğal salep, şeker ve süt ile çok güzel bir salep içeceği hazırlayabiliriz. Ocağımızın altını yüksek derecede açtık. Sütümüz kaynamaya başlayınca ocağın altını kısacağız. Hafif ateşte karıştırarak pişirmeye devam edeceğiz. Sütümüzün kıvamı katılaşınca ocağımızın altını kapatıp servis yapabiliriz. Şimdilik sütümüzün kaynamasını beklemekteyim.
Evet arkadaşlar, sütümüz kaynadı. Ocağın altını kısıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Kısık ateşte sütümüz katılaşıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak on dakikadır hafif ateşte salebimizi karıştırmaktayım. Evet, şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Kıvamını da şöyle gösterebilirim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel kıvam aldı. Zaten salebin kendisi de durduğu yerde de biraz daha sertleşir, biraz daha kıvam alır. Dolayısıyla şu görmüş olduğunuz kıvam çok güzel, çok yeterli. Şimdi salebimizi servis yapabiliriz. Salebimizi bardağımıza döktük. Çok güzel köpüklü bir salep elde ettik. Salebimizi böyle içeceğimiz gibi aynı zamanda üzerine salebin vazgeçilmezi olan tarçını da döküp içebiliriz. Şöyle biraz tarçın gezdiriyorum. Toz tarçını salebimize döküyoruz. Kendi zevkinize göre istediğiniz miktarda tarçını salebinize dökebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir salep oldu. Şimdi izninizle salebimizi bir tatmak istiyorum. Gerçekten muhteşem olmuş. O salebin kendine ait, kendine has tadını tam alabiliyorsunuz. Çok güzel, çok faydalı bir içecek. Hepinize yapmanızı tavsiye ederim. Şekerini istiyorsanız biraz daha az kullanabilirsiniz. Bu kıvam çocukların çok hoşuna gidecektir ama bence şekerini biraz daha az kullanabiliriz. Tat olarak, lezzet olarak gerçekten mükemmel olmuş. Şimdiden hepinize afiyet olsun.